Evet arkadaşlar, yeni bir videoyu daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta arkadaşlar Lav Tsunamisi'ne karşı güvenli bir ev yapacağız. O zaman başlayalım. Yükledim moddan dolayı. Bunu bir at. At abi. Tamam. Şimdi eşyalarımızı koymaya başlayalım. Burada yüklediğim modlar var. Bunlar mod değilmiş. Aşağı bir inebilirsek. İnebilirsek. Heh, tamam, burada eşyalarımız var. Bir akvaryum alalım. O korkuluk var. Al. Şuradan aşağı inelim. Ve dünya var. Tamam. Bu ne lan? Teleskop. Uzaya bakabiliyor muyuz? Bunu kır. Ya kır dedim. Bakabiliyor muyuz? Yok ya, yalan. Bu ne lan? A, e, e. Ben neden oraya gidiyorum? Arkadaşlar oyun benim kafayı yemiş olabilir. Bu mod yüzünden. Merhaba. Merhaba. Böyle. Oo, akvaryum güzel. Tamam. Devam edelim o zaman. Güvenli evimize yavaştan. Lan, lan git. Ha, köyü yapabiliriz. Teşekkür ederim. Bu oyun. Arkadaşlar neden benim oyun donuyor? Sorabilir miyim? Neyse geldik. Şimdi şunları bir atalım. At, at, at. Şimdi güvenlikle evimizi başlayalım. Şuradan hızlıca bir katman kayası alacağım. Ana. Ana kaya. Aldık, koy. Şimdi de şey yazacaktık. Ağlayan obsidyen. Eh, ağlayan obsidyenimizi de aldık. Tamam. Okey. Okey, okey, okey. Şimdi bu köyü yapacağız da. Yer arıyorum yapacak. Ha, bak buraya yapabiliriz. O zaman bir ağlayan obsidyenleri koyalım. Şuradan. Var arkadaşlar, bu her yere böyle gözükmesi modun olayı. Onu size söyleyeyim. Ee, bunu şöyle yapalım. Arkadan da gizli bir kaçış odası yapacağım.
Boş yapmayacağız arkadaşlar. Ee, köylüler yanabilirsiniz. E bana kızmayın, tamam mı? Sizin suçunuz o. Oradan gitme, buradan gitmelisiniz ya. Değil mi arkadaşlar? Benim suçum mu ya? Benim, benim suçum. Gerçi benim suçum. Şimdi altımız bir ara kaya yapalım. Altımız çünkü daha önemli. Arkadaşlar altımızdan gidebilir lav. O zaman ayaklarımız yanmasın diye buraları hemen bir ana kaya yapıyorum. Ç- topraklar gidin. Ana kaya var burada sizin büyük büyük babanız ya. Şu ağlar obsidiyeni de şuraya koyarsak. Oo, güzel oldu. Ama şimdi buraya eşyalar koymamız gerekecek. Ee, öyle bir donmazsa koyacağım da. Bekleyelim. Acaba ne kadar süre donacak? Bu kadarmış. Şuradan konforlulardan bir tane blue alalım. Yani mavi. Sandım. Bakalım bakalım. Şey yapacağız ya. Set alacağız ya. Onun için de şey koydum. Yatağımızı bir koyalım. Yuh. Yuh ama ya. Bu kadar da büyüklük olmaz ya. Değil mi arkadaşlar? O gayet oluyor. Koy. Ee, abi koyar mısın? Ya oğlum atsana atsana at. At. Eh tamam. Şimdi kılıç yerine geleceğiz. Şurada bir netherite miğfer. Netherite göğüs zırhı. Ee, şurada da netherite tozluk. Netherite bu botlar alalım. Okey. Bir tane elmas kazma alalım şuradan güzelinden. Bir tane elmas balta. Ve güz alalım. Güz. Dur. Ee, güz. Heh, tamam. Gel bakalım. Şunları koyuyoruz arkadaşlar. Tamamen bunlar bunun özelliği. Neyse orasını boş ver.
Ee, gerek yoktu bence zırh askısı da. Kendimiz yapabilirdik. Bu arada bu benim arkadaşlar ikinci hesabım. O yüzden böyle gözüküyor. Kızmayın bana. Ben karakterimi değiştirmeyi bilemedim. Tamam mı? Olamadım karakter değiştirmeyi. Anlıyor musunuz beni? Allah Allah. Bana kızıyorlar ya. Oh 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 oh. Şunları koyacağım. Şimdi şöyle bakalım. Benim bir kalkana ihtiyacımız var. Ölümsüzlük totemimiz nerede bizim? Ölümsüzlük totemimiz vardı. Heh, birkaç tane bundan alacağız. Yani bunları böyle koyacağız. Böyle yapabileceğiz. Okey. Şimdi hmm, şuraya bir pişmiş pişmiş biftek alalım birkaç tane. Bu ne lan? Bu ne? Cırıldı bu ne ya? Arkadaşlar çok garip şeyler. Neyse al. Tamam. Tamam. Şimdi hemen bir biz bir dakika. Ya kaydı durdurmayacağım. Saati bir gündüz yaparsak ee, gündüz mü oldu? Alıyor. Tamam. Güneş aydınlanıyor. Şuraları bir kıralım. Efendim bir şuraları kırabilir miyiz? Öyle konuşuyorum. Şimdi herkese efendi diyormuşum. Şuradan şöyle kıralım. Yani arkadaşlar. Şöyle bir gün doğumunu izleyelim ya. Nefis. Neyse devam. İzledik bence yeterince. Şimdi benim bir planım var. Şuradan bir, bir açık kıralım. Bak arkadaşlar şu, şöyle kapatalım. Köyler girmeyin. Siz gidin bence. Böyle yapacağız. Böyle böyle buradan kaçacağız arkadaşlar. Gideceğiz.
Bir dakika, neredeydi o? Burası arkadaşlar, dur. Şuraya bir katman kayası. Hatta bir obsidyen koyalım. Daha belli olsun diye. Şuradan şöyle obsidyen. Bu ne? Ha, bu obsidyen. Tamam, bunu görürüz. Arkadaşlar katman kayasıyla üstümüzü kapatacağım da. İlk önce bir arkadaşlar koyalım değil mi? Lavı koymadan olmaz. Ee, arkadaşlar koymaya başlıyorum. Lavlar gelin. Koş koş evimizin içine. Arkadaşlar. Tamam. Durun. Eşyalarımızı bırakalım. Hemen bir arkadaş hayatta kalmaya yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi ayarlar. Hızlı ol. Hızlı olsana. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Hayatta kalma yaptım. Şu eşyalarımızı da alalım. Ölümsüzlük totemlerimiz de bizde kalsın. Şöyle. Biftek biftek bunları al. Tamam. Şu anda dışarıda bir kaos olmuş olabilir. Kazmayla direkt kazsam. Ben de direkt geçidimizi açayım ya. <coughs> Ne diyorsunuz? Bence açayım. Ee, kırdım. Ee, burada kırdım. Arkadaşlar geçidimiz açıldı. Şuradan ben bir kendimize geçit yapmak istiyorum. Şurada şöyle bir geçit yapacağız. Geliyor mu? Kırıp bakabilsek keşke ama katman kayasında kırılmıyor arkadaşlar. Ağaçta değilim. Şuradan ben ölümsüzlük totemini koyalım. Çünkü arkadaşlar ölümsüzlük totemi daha iyi, iyi işe yarıyor kalkanda. Şöyle bunu koyalım. Bizim bir de canımıza blok almamız gerek. Kartlaşalım. Şuradan benim acilen birkaç geçiş yapmam gerekiyor. Buradan çıkmak için. Oo, Arkadaşlar. Dibimizde. Dibimizde. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Buraya doğru geliyor. Koş, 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 koş. Dur. Ayarlar yaratıcı yapacağım ben. Yaratıcı. İnşallah buraya bir şey olmaz. Şu anlık ne olur. Yanımıza bir obsidyen alacağım. Arkadaşlar obsidyensiz hayatta kalamayız. Şunları şöyle yapacağım. Ben kapalı bir şey göremiyoruz. Hı, al şunu. Tamam. Tamam artık görebiliriz. Tamam. Ee, koş. Koş, koş, koş. Arkamızdan gelecek. Obsidyeni geçebilir büyük ihtimal. Bilmiyorum ama. Kazacağım şöyle. Kaç, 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 kaç. Gözle kafalarından da alsam. Lan kaç lan şunu. Yok tamam. bir nokta on dokuz sürümünde lav var bu arada. Ne saçmalıyorum bilmiyorum. Ama o seni delip geçebiliyordu bir nokta on dokuzda. Çok büyük ihtimal peşimizden geliyor ama emin değilim. Şuraları kırıp kaçacağım ama arkadaşlar sanırım. Yardım edin. Ee, ben kaçıyorum. Yukarı çıkacağım. Şunlara sonunda yeni bir şey. Çimen bulduk. Ya keşke bizim küreğimiz olsaydı ya. Kürek düşünmedik. Ee, bu ne? Bu ne? O ne lan? Bu ne? Zombi. Buradan direkt koş. Kaç. Kaç kaç kaç. Ne olur burada olmasın. Lav. Lav yok. Lav yok, kaçtı mı? Burada mı lav? Yoksa yeni bir köye mi geldik?
Benim acilen bir ölümsüzlük totemini bırakıp blok almam gerekiyor. Bakalım. Yeni bir köy sanırım. Lava yok. Bu ne? Oğlum o ne? Baskın var. Ya aman. Demir golemi keselim. Bekler misin? Kaç. Ee, ben sana bir şey yapmadım. Demir golem, ben sana bir şey yapmadım. Ön tarafı bir kere vurdum. Hadi bana. Bana harbi kızdı. Harbi kızmış arkadaşlar. Ölümsüzlük totemini al. Git buralardan. Sonra siniri azalır büyük ihtimal. He? Ne yapıyor? Oğlum, oğlum tuş takıldı. E, ne yapabilirsin? Sorabilir miyim? Ne yapacaksın? Na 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 no. Na mi ma ma mi mi mo. Ala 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 ala. Neyse, hayatta kaldık arkadaşlar. Hayatta kaldık. Allah kaldık. Başladığımız yere geri döneceğim. Ama başladığımız yer neredeydi? Ona bakacağım. Şurada. Bloklarımızı alalım. Bloklarımızı bitirmek istemiyorum. Nepçik seni öldürebilir miyim? Öldüreyim. O ne? He, tam kırmızı düştü. Oha. Lan aldım mı ben onu? Oo tamam. Aa, kukla bu. Bu arada bu ne? Ben bunu merak ettim ya. Bunu bir deneyeyim. O istediğimiz kadar yenilebiliyor galiba. Bu ne lan? Sen nesin? Bir dakika bekler misin?
Ya o yapamıyorum ya. İnek, inek bekle. İnek bak. Adamın asa. Bunu bozma. Bekle lan şurada. Lütfen gitme. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sen lan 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 lan. Bağırsak kal tavukçuk. Şşt, şşt. Tohum çıkarayım. Lan oğlum bak. Sen harbi bittin. Gir lan şuraya. Gir gebertirim lan ikinizi. Gir. Gir gir. Gir lan. Sen de gir lan. Bekle. Sen bir bekler misin? Heh tamam bu uslu. Ya olmuyor işte. Gürz yalan. Gürz yalan arkadaşlar, inanmayın. Bir o zaman sağ yapacağız. Ve bakın toplayalım azıcık. Güzel burada o yeni yer olabilir mi? Bu arkadaşlar şu anda benim oynadığım bir nokta yirmi bir sürümü bu arada. Aşağı inelim inşallah burada vardır. Büyük ihtimal yok, saçmaladım ben. Bu, bu beni bu, boğulacağım arkadaşlar. Boğulabilir miyim? Oğlum ben boğulabilirim. Lan beni boğuldu lan. Lan siz, beni boğul lan. Lan siz beni niye boğamıyorsunuz lan? Lan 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 lan. O pa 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 pi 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 pa pa pi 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 pa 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 pi pa pa pup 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 pup. Hadi bu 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 bu. Heh, yuppi. Yay. Evet, envanterim gitmemiş. Gitmişken şu bloklarımı da alsam olur mu? O özledim şu bloklarımı. Bloklarım gelin. Bloklarımı alacağım ya. Kızmayın bana.
Şuraları kıralım. Evet. Hayatta kaldık arkadaşlar. Şunları da toplayalım, videoyu bitirelim. Bir altmış dörtlük yaptık bu arada. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer de daha fazla bir video istiyorsanız hatta kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.